Ölüdeniz Eski Belde Belediye Başkanı aynı zamanda AK Parti Fethiye Belediye Başkan aday adayı da olan Keramettin Yılmaz, Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi Fethiye Belediye Başkan Adayı Muhammet Kökten'e destek verdi.
Geçen dönem oradayım değil mi sen?
Siz de bugün destek için Muhammed Başkan'ın yanındasınız. Sanayidesiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Bir kere her şeyden önce 31 Mart yerel seçimleri hem Fethiye'mize, Muğla'mıza, ülkemize hayırlı olsun. Fethiye'de aday olan belediye başkan adaylarımıza da başarılar diliyoruz. Biz de Cumhur İttifakı olarak bugün dediğiniz gibi sanayideyiz, Muhammed Başkan'dayız. Çalışmalara devam ediyoruz. Gördüğümüz ilgi alakada son derece bizi memnun etti. İnşallah başaracağız.
Bu kronik sorunlar hallolacak mı sizce?
Yani Fethiye'miz artık son derece büyümüş. Gördüğünüz gibi sanayimizde 2500-3000 tane esnafımız olmuş. Bir iş yerinde elektrikçisi, motorcusu, kaportacısı aynı yerde çalışıyor. Çok fazla ihtiyaç var. Fethiye'ye en hızlı bir şekilde orta ölçekli bir büyük bir sanayinin yapılması gerekiyor. Gerçekten esnaflarımız da zor durumda. Ayrıca kira bedellerinden de tabii çok fazla şikayetçiler. Bundan dolayı Fethiye'nin çok fazla sorunu var. Tabii ki denizde işte trafik otopark etmiyor, karada otopark etmiyor. Körfezimizin temizliği var, sanayimizin taşınması var, Karagözlerin taşınması var. Bunlar Fethiye'miz için çok büyük projeler. İnşallah bunları hep beraber başaracağız.